İYİ Parti lideri Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. Gazze'ye ölüm yağdıran İsrail Başbakanı Netanyahu için psikopat benzetmesi yaptı. Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Hamas terör örgütü değil çıkışı üzerinden eleştirdi. Bu tavrın en çok Filistin halkına zarar verdiğini iddia etti.
Ne yazık ki her yüzyılda insanlığın başına bela olmuş birkaç psikopat çıkıyor. İçinde bulunduğumuz yüzyılın baş psikopatı da hiç şüphesiz ki Netanyahu'dur.
İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarını hatırlattı. İsrail Başbakanı Netanyahu'yu sert sözlerle eleştirdi.
Gazze'de yaşanan Netanyahu terörü hız kesmeden devam ediyor. Bugün İsrail halkı Netanyahu'nun saldırıya bilinçli olarak göz yumduğunu, Netanyahu'nun bu saldırıyı bizzat organize etmiş olabileceğini bile konuşuyor.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında konuştu. Hamas saldırısı ile ilgili şüpheleri dile getirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Hamas Mücahitler grubudur açıklamasına tepki gösterdi.
Ortada Filistin'in meşru bir hükümeti varken sen neden Hamas'ı Filistinlilerin meşru temsilcisi görüyorsun? Türkiye'nin bugüne kadar sergilediği rasyonel duruşa ve üstlenmeye çalıştığı arabulucu rolüne zarar veriyorsun. En büyük kötülüğü de Filistinli mazlumların haklı davasına yapıyorsun.
Aydın'da K Y K yurdunda yaşanan asansör kazasında hayatını kaybeden üniversite öğrencisi Zeren Ertaş'ı andı. Yurtlarda yaşanan sorunları gündemine taşıdı.
K Y K yurtlarındaki ihmaller, iş bilmezlik ve niteliksizlik artık çocuklarımızı canından bezdiriyor. Devlet yurtlarının bir an önce kadro ve disiplin yeniliğine gitmesi gerektiğini söylüyoruz.
Akşener üniversite gençliğini anlatırken bazı gençleri Dilan Polat ve eşi Engin Polat'a benzetti.
Şimdi bir tarafta estetisyenlerin içinden çıkıyor. Her biri birer Dilan Polat haline gelmiş çocuklarımız. Her biri birer Engin Polat tipine dönmüş çocuklarımız. Ama bir tarafta ise karnı guruldayan, K Y K yurtlarında yemeklerin içinden böcek çıkan, solucan çıkan çocuklar.